Bir rüzgarda kırılacak dal mıydın? Belalarım ben yalan kime ne? Ah çekmeden yıkılacak dal mıydın? Yaz gelmeden kışlar düştü gönlüme. Yaz gelmeden kışlar düştü gönlüme. Kader örmüş ağlarını azar azar. Çalmış bir bir yıllarımı azar azar. Yandı gönlüm yüz yerinden azar azar. Tüketmişler hayatımı azar azar. Kader örmüş ağlarını azar azar. Çalmış bir bir yıllarımı azar azar. Yandı gönlüm yüz yerinden azar azar. Tüketmişler hayatımı azar azar. Dört yanımı.